Oğlum şey
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla vs atacağız.
ya bak oğlum şunu şey yap.
Nus'ta mı? Nus'ta mı?
Hayır hayır. Videonun ismini koymadık.
Tamam, video çekiyoruz kanka.
Oğlum, İsmini koymadık.
Tamam kanka, video bitince ismini koyacağız ya.
Ha öyle mi?
Hı hı, öyle. Sen Nus Brawl'da mı oynuyorsun? Bu Nus Brawl'da yapacağız çünkü efsane.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsanevi star hediyesini ve star hediyelerini açacağız. İlkinden 1000 kredi geldi.
Geliyorum.
İnşallah efsanevi gelir.
Kanka beni
Oğlum vs atmayalım oğlum.
Kanka vs atmayacağız. Sadece beni takıma al, sonra da beraber açmaya çalışalım.
İyi tamam. Tamam. Daha dur seni başkan yardımcısı yapayım bari. Adem'i.
Buradayım mal çocuk. <laughs>
Lan oğlum.
Abi mal çocuk o yüzden.
La oğlum bir dur lan.
Tamam.
Seni başkan yardımcısı yapıyordum.
Yap yap.
Yapıyorum. Sen şu an başkan yardımcısısın değil mi?
Hayır, bir kere daha yapacağım.
Kıdemli üye. Terfi ettir, tamam.
Tamam, başkan yardımcısı şimdi. Hadi açmaya çalışalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi açacağız star hediyelerimizi. Dur şuradan ben birkaç tane açmıştım. Oo gizemli. İki kere üst üste gizemli geldi. Dün de bana 3 kere üst üste efsanevi geldi Nus.
Draco geldi.
Arkadaşlar, arkadaşıma Draco geldi. Göstereyim.
Lan oğlum öyle gösterilmiyor.
Ha göster.
Draco geldi.
Ha. İşte Draco geldi arkadaşlar.
Draco geldi. Oha Allah. <laughs> Oğlum efsanevi star hediyesi efsanevi çıktı.
Bu arada bana da bir ara Çınarlardayken Draco gelmişti. Kit geldi, Crow geldi, Leon geldi. Oo, o gün neydi lan? Evet arkadaşlar az kaldı. Bir dakika ya.
Arkadaşlar Draco çıktı efsanevi star hediyesinden.
Videoyu nasıl kaydedeceğiz veya kapatacağız?
Kanka sen kapatmak mı istiyorsun?
Evet çünkü bitti.
Kanka kapatmayalım, bence çok iyi. Arkadaşlar biz devam ediyoruz.
Ama bitti oğlum.
Hani nasıl?
Bitti. Çoktan birkaç tane. Şuraya mı basacağım?
Kanka hala kayıt devam ediyor.
Biliyorum. Buraya durdurup buraya mı basacağım?
Bu durdurmak, bu da bu karede video kapatıyor. Kare video kapatma.